Şu kaptan turla bir görüşeyim. Arkadaşlar kanala abone olmanızı ve yayına beğeni yapmanızı istiyorum. Yemeksiz olursa 200 lira, yemekli 300. Bu kaptan turu nerede bir bakacağım. Buna katılmayı düşünüyorum çünkü. Evet, kaptan turu burada. Bir soralım bakayım kaçta başlayacak.
Baba dayı yenge bekleyin.
Selamünaleyküm.
Hemen kalkıyoruz.
Kart geçiyor mu? Kart.
Kart geçiyor abi.
Tamam. Kaç gibi başlar?
Ortalama bir yarım saat sonra.
Yarım saat. Tamam.
Kaç gibi?
Diyelim 5.
5-10 gibi kalkarız.
Tamam. 5 gibi ben varım, yaz beni başkan. Arkadaşlar beraber tekne turu yapacağız sizinle. Bir saat tekne turu. Ben bu balık ekmek dahil olan var ya 300'lük. Ondan şey yapacağım. Tamam. Eyvallah. Tamam, sağ ol. Size tekne turu yaptıracağım bugün. Ben de acıktım zaten. Normal 200'lü, balık ekmek 300. Böyle bunları çekeceğim size. Burada ağırlıklı tekne turu var arkadaşlar. Ondan sonra buradaki şahısların villaları var. Sonra şu Lotus'a özel diyor. Akkaya koyundayız şu an. Muğla'ya bağlı. Kanala abone olup bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Yayına beğeni istiyorum. Fiyatları falan çekeceğim. Devam et.
Pardon abi.
Sıkıntı yok başkan. Takıyla makıyla bizim işimiz yok. Şimdi arkadaşlar burada Azmak Deresi diye bir şey var. Dere turu 80 liraymış. Ama ben deniz turu yapacağım çünkü daha önce başka yerlerde dere turları yapmıştım. Aradığım şey dere turu değil. Deniz turu yapmak. Yayına beğeni yapalım arkadaşlar. Balık ekmek 170 lira. Şöyle şuradan fiyatları göstereyim. Daha sonra sabitlersiniz.
Çay 25 lira arkadaşlar. Tekrar Azmak turları diyor. Kaptan turun yemeksiz turu. Daha önce paylaştığımız plaj Akbük turları varmış. Çekiyorum numarayı görün. Sabahki plaj. Akbük 10 numara. Seneye Akbük'te tatile gitmeyi düşünüyorum. Eğer ayarlayabilirsem öyle yapacağım. Sahil bayağı kalabalık arkadaşlar. Akkaya sahildeyiz. 5'te tekne turunda olacağım için burada çok fazla sahil gezisi yapmayacağım. Bilginiz olsun. Dönüşte yaparım. Abi ne sahil gezisi yapmadım demeyin. Tekne turu zaten bir saat sürüyormuş. Teknede gördüğüm manzaraları sizinle paylaşacağım. Tekne turunda belli koylarda yüzme de var. Yani oraları çekebileceğimi sanmıyorum çünkü ben de yüzeceğim. Artık kaptanın elemanlarından rica ederim. Herkes kendini çektirmez çünkü. Canlı olarak. Burada balıkçılar var. Burada aşırı bir ot birikmiş arkadaşlar. Su Akbük kadar temiz değil. Kötü bile değil ama Akbük kadar temiz değil. Akbük videosuyla fiyatları karşılaştırırsınız. Ona göre kendiniz belirlersiniz yani kendisini. Bundan sonra yatlar var. Daha gitmemize gerek yok. Akşam yemeğini de teknede yiyeceğim zaten. Yemek dahil 300 liraymış. En son çekim bitince ben de bir fotoğraf çektiririm burada. Bakın fotoğraf çektirdim arkadaş. Plajın durumu böyle arkadaşlar. Kalabalık burası. Plaj şu karşıya kadar gidiyor. Ve komple kalabalık. Burada plaj kumluk. Plaja da gireceğim. Kum ve suyu göstereceğim size arkadaşlar. 20 dakikamız var. O yüzden çok yaklaşmayacağım. Daha ilerleyen saatlerde tekne turundan sonra oraları da gezebiliriz. Azmak turu dediği Azmak Deresi. Tam pamuk eller beğeniyor. Pamuk eller beğeniyor arkadaşlar. Şimdi sahile buradan girmeyeceğim. Biraz ileriden gireceğim. Göstere göstere. Çünkü buradan girersem ilerlemem çok zor olacak. Şurada tostu gördüm. Onun fiyatlarını paylaşacağım. Ben gösterdim. Devam ediyorum. Sonra bakarsınız.
Su çoğu sahilde 10 ile 15 lira arası. 10 ile 15 lira arası arkadaşlar. Normal yerlerde, mekanlarda bu Ayazma kısmında, Ayazma Deresi kısmında bir suya 50 lira istiyorlar arkadaşlar. Ben telefonu şarj etmeden önce yer aradım. Bayağı bir yer aradım yani. Çünkü her yerde şöyle söyleyeyim size, tuvalete bile almıyorlar. Özellikle Ayazma bölgesinde. Şunu da gösterdim, serpme kahvaltı yazmış da fiyat yazmamış. Şimdi burada arkadaşlar sahil zaten dolu. Sahili çekmemin şu an bir anlamı yok. Boşluk bulduğum zaman çekeceğim. Şurada serpme kahvaltı fiyatı var. 2 kişilik 750 TL. Sunset'te pansiyon herhalde arkadaşlar. Mekan burası. Sunset. Devam edelim. Sahil yeri gelince söyleyeceğim. Fiyatları durdur incelersiniz sonra. Ama yayına beğeni çok az geliyor arkadaşlar. Bu Akyaka çok hareketli bir sahil arkadaşlar. Plaj kumlu. Müsait bulduğum yerde göstereceğim. Yayının beğenisi çok az. Burada bilardo salonu, oyun salonu var arkadaşlar. Yetişkinler de girebilir. Bir beyefendi var, kapalı bir hanımefendi var. Denizdekilerin yüzü belli olmayacağı için denizdekileri çekiyorum. Su kesinlikle Akbük kadar temiz değil. Yani ben gelmiş olsam Akbük'te gelirim. Ama buranın da olayı arkadaşlar, su bir anda derinleşmiyor. Kalabalık olmasının sebebi aileler burayı o yüzden tercih ediyor. Akbük'te su hızlı bir şekilde derinleşiyor arkadaşlar. Bugün Akbük'te iskeleden de atladım. İskele direktmen zaten 6-7 metredeydi. Şimdi buradan çıkalım. Sahilin başka yerinde yine göstereceğim size. Kıyıda dükkanlarla devam edelim. 18 dakika var şeye. Benim amacım size buraların fiyatlarını paylaşmak. Yeni yerler göstermek. Kendim de görüyorum. Şimdi şu Poyraz Market'ten bir sigara alacağım. 15 dakika sonra teknede olmam lazım. Çünkü tekne turuna katılacağım. Size tekne turu yaptırmayı düşünüyorum bugün. Kendimle beraber. Ama dediğim gibi denize girdiğim kısımları çekerim ya da çekemem. Bir söz veremeyeceğim. Çünkü yani ben de oraların tadını çıkartmak istiyorum. Ama tek başımayım. Size burada tavuk dürüm, Fiyatını göstereyim. 120 lira çok uygun arkadaşlar. Sahil yeri için. 120 lira tavuk döner çok uygun. Ben size söyleyeyim. Sonra şurayı gösteriyorum. Burası alkol, burası yemek. Gördüğünüz gibi balık ekmek 140, köfte ekmek 160, hamburger 200. Abi köfte ekmek ye. Pizza 250 TL. Buranın fiyatları da uygun. Bakın bekarlarını görmeye çalışıyorum. Göremedim. Şöyle yerini gösterebilirim sadece. Mekanı. Nereye denk geliyor? Adana kebapçısının yanında arkadaşlar. Adana kebapçısının yanındaki restoranın fiyatları uygun. Şu an şehir merkezinde yemeğe kalksan zaten tavuk döner 110 lira arkadaşım yani. Burada 120 lira pahalı diyemeyiz. Ben demem. Yani diyen varsa saygı duyuyorum. Kimsenin fikrine karşı değilim. Şimdi şuradan tekrar sahile gireceğim. Tekrar gösteriyorum. Plaj kumu demiştim zaten. Kimseyi ifşa etmeden çekmeye çalışıyorum. O yüzden bazen yeri gösteriyorum. Kusura bakmayın. Ama abazaların iştahını arttırma niyetinde değilim yani. Yakın mesafede kimseyi göstermemeye çalışıyorum arkadaşlar. Noktalarla ilgili şu an bir bilgi yok. Öğreneceğim. Paralı mı yoksa tesislere mi ait? Yani problem olabilir. Şöyle durayım. Şimdi buraya bir bakacağım neymiş, ben de kendime çevireceğim. Ben size göstermem gereken bütün anları göstereceğim arkadaşlar. Tamam mı? Sörftür bilmem nedir öyle etkinlikler. Buradan çekeceğim. Yani sen şimdi buradaki plajdaki insanları zaten çözemezsin. Kimse çözemez. Hiçbir abaza. İleride tekne var. Su gene Akbük kadar temiz değil. Onu açıkça söylüyorum. Ama burayı tercih edilme sebebi kum. Ve bakın şeritler ne kadar ileride. Akbük'te şöyle söyleyeyim. Şurada abi geçiyor. Bir tane abi zoomlayacağım. Sonuçta erkek. Bu abinin mesela mesafesinde Akbük'te su benim boyuma geliyor arkadaşlar. Zaten ben bugün suya atladım direkt balıklama. Atladığım yerin derinliği 5 metre falan. Evet şimdi burayı çekebilirim. Şöyle bir dere var. Buralarda bu dere olayı çok arkadaşlar. Muhtemelen suyu da soğuktur. Dönüşte bakacağım süre olursa. Şimdi Orman Kafe Belediye'nin, Ula Belediyesi'ne aitmiş burası. Arkadaşlar burada kitap kitap var. Yani buraları çekmemin kimseye bir zararı yok. Şurada yazıyor tuvalet 5 lira. Yanına kadar gitmeyeceğim, sizi zoomluyorum.
Zoomlayınca biraz bozulmuş olabilir ama ben size söyledim. 5 lira. Belediye tesisinde. İkisinde self servismiş. Fiyatlara bakacağız. Yani uygun fiyata tatil yapmak istiyorsan genelde belediye veya kamu tesislerini tercih etmen lazım. Fiyatlarını göstermeye çalışacağım. Yok yani. Ya beni niye çekiyorsun diyecek kıyafet de yok. Ki ben kendim özellikle buna dikkat ediyorum. Yani bazen dalgınlıkla çekiyorsam da bilinçli olmuyor arkadaşlar. Onu özellikle belirteyim. Şöyle fiyat listesini göstereyim. Bunları daha sonra kendiniz snap alırsınız arkadaşlar. Hatta şu QR snap alsanız zaten hepsine ulaşırsınız. Yine ifşa değil. Çocuk parkı var. Olmadı artık tekne turunu bir saat sonra mı alsam bilmiyorum, bakacağım. Hediyelik eşya tarzı var arkadaşlar. Çarşı gibi düşünün yani. Fiyatlar şurada da yazıyormuş arkadaşlar. Tekrar göstereceğim. Çorbayı baz alacağız biz. Belediye tesisinde su 10, 1,5'luk 15, ayran 20, şalgam 30. Şöyle devam ediyorum. Kahveler gayet uygun. Kahvaltı tabağı 160 lira. Kaşarlı tost 70. Ben burada özellikle şeye bakacağım arkadaşlar. Çorba. Bakıyorum ama göremedim. Mesela ızgara köfte 185 liraymış. Bu anın snap'ini alın arkadaşlar, merak edenler. Burası çok uygun. Tekne turuna gideceğim için ben buraya şey yapmayacağım. Tekne turunda çünkü yemek fiyatı dahil. Balıkla beraber. Muhtemelen arkadaşlar buraları bitiremeyeceğiz. Tekne turundan sonra göstereceğim. O yüzden tekrar aynı yere geri dönüyorum size. Öyle şöyle göstereyim dedim. Arada bazen ağaçlar gelecek arkadaşlar. İdare edin, hem insanları çekmemiş olacağım. Hem de size deniz göstermiş olacağım. Ben de tekneye daha hızlı ineceğim. Şimdi burada yer neresi? Feron Beach. Arkadaşlar buradan snap alırsınız daha sonra. Ben yavaş yavaş gösteriyorum fiyatları. Zaten sonradan izlenince snap almanız ve durdurmanız kolay olacak. Şu an canlı akışta evet olmayabilir belki ama yeterince yavaş çektiğimi düşünüyorum. Kolay gelsin.
Yayına hala beğeni gelmiyor arkadaşlar. Niye böyle yapıyorsunuz? Pamuk eller beğeni arkadaşlar. Pamuk eller.